Değerli izleyiciler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere özellikle şeker hastalığı olanların çok çektiği bir dertten, o ayaklardaki uyuşma, karıncalanma ve hissizlikten ve buna karşı mutfağımızdaki şifadan bahsedeceğim. Bazen hekimler bu sinir hasarını onarmaya yardımcı olsun diye alfa lipoik asit diye bir takviye önerirler. Ama durun, hemen eczaneye koşmayın. Bizim geleneğimizde şifa önce tencerede kaynar. Bu kıymetli madde aslında soframızdan eksik etmediğimiz nice nimette bolca bulunur. Tenceremizde pişen o güzelim ıspanakta, brokolide, Brüksel lahanasında ve salatamıza doğradığımız domateste vardır. Yani vücudumuzun kendini onarması için gereken o şifalı madde zaten bizim bildiğimiz, yediğimiz gıdalardadır. Unutmayın, bu ayaklardaki sorunların asıl sebebi kan şekerinin yüksekliğidir. Bu gıdaları soframıza eklemek bir destek olur ama asıl şifa, genel beslenmemizi düzene sokmak, hamur işinden, şekerden uzak durmaktır. Vücudumuza doğru yakıtı verdiğimizde o kendini en güzel şekilde tamir edecektir.